Hadi artık bir tane Rainbow Coins gelsin şuradan. Ve gördüğünüz gibi üç trilyon, dört trilyon Rainbow Coins geldi. Bir sonraki hediye açıyorum. Demek ki bug hala çalışıyor. Oyun açığı hala etkin. Oh be, gitmemiş. Şöyle toplayalım mesela. Bak buradan da Rainbow Coins gelecek. bir nokta elli sekiz trilyon. Sırayla şunları şöyle bir açalım. Teker teker açalım da hepsi çünkü patlıyor, dağılıyor ya. Merhaba arkadaşlar. Pet Simulator X son güncellemeden sonra yeniden eski popülaritesini kazanmaya başladı yavaş yavaş. Oyuna büyük bir güncelleme geldi. Yeni kedi dünyası ile beraber üç yeni bölge, altı farklı yumurta ve on altı yeni pet eklendi oyuna. Ve bunların Golden, Rainbow, Dark Matter formlarını falan sayarsak tabi sayı artıyor. Ama normal formda on altı tane yeni pet eklendi. Oyunun mekanikleri bayağı bir değişti. Biliyorsunuz hem normal mod hem de hardcore modu bulunuyor Pet Sim X'te. Eskiden bu normal modda hardcore petleri çok güçlüydü. Fark ettiyseniz takımımda bir tane bile hardcore peti yok. Çünkü bu güç durumları da değişti tamamen. Artık resmen hardcore mod ve normal mod iki farklı Pet Simulator X oyunu diyebiliriz. Normal modda artık hardcore petlerin gücü çok zayıf. E hardcore modda da tabii ki normal petlerin gücü çok zayıf. Güzel bir dengeleme getirdiler bence oyuna. Ya gelip burada şu Pixel Demon'ın mesela hardcore formuyla bütün kasaları falan tek atabiliyorduk. Bunu kaldırdılar. E durum böyle olunca artık hardcore modda oynamanın pek bir anlamı kalmadı benim için. Ben ve benim gibi bir sürü oyuncu için böyle oldu. Çünkü normal modda hardcore moda göre malzeme kasmak daha kolay ve zaten aslında buradaki hedefimiz kedi dünyasındaki şu huge petleri çıkarmak olacak. Normal ve altın formunu. E hardcore modda çıkarsak da aynı şey gelecek. Normal modda çıkarsak da aynı şey gelecek. O yüzden şimdilik her türlü normal mod çok daha mantıklı oynamak için. Oyuna dengeleme getirildiği zaman coins kazançlarına da maalesef bir dengeleme getirildi. Bundan bir gün önce yüz trilyona yakın Rainbow Coins'im vardı. Bayağı bir yumurta açtım. Bir sürü mythical pet çıkardım. Legendary petlerden bayağı bir çıkarmayı başardım. Çok minik çaplı bir pet dağıtımı yaptım. on tane Legendary pet'i de Dark Matter'a geçirdim. Derken bir anda Rainbow Coins suyunu çekmişti dün. yüz milyar Rainbow Coins'e kadar düşmüştüm. Tekrardan toparladım ama on trilyona kadar çıkardım. Ve artık bundan sonra makine gibi Rainbow Coins kasmaya başlayacağım. Çok güzel, efsane böyle makine gibi Rainbow Coins kasma taktikleri buldum yine. Bunları sizlere tabii ki detaylı bir şekilde göstereceğim. Hatta göstereceğim şeylerden bir tanesi aslında oyun açığı. Onu da bir an önce yapmamız gerekiyor çünkü büyük ihtimalle bir iki gün içinde oyundan kaldırılacak. Ama bu oyun açıklarına ve bug'lara ihtiyacımız olmadan da sizlere deli dehşet malzeme kasma mantığını göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Olayın mantığını anladıktan sonra artık zaten kendiniz de hiçbir şeye ihtiyaç duymadan bütün güncellemelerde rahat bir şekilde coins kazanabileceksiniz. Ama yani bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü oyun açığı her zaman olmayacak. Onu hemen gösteremiyorum çünkü giftlerin dolmasını bekliyorum. elli dakika sonra gösterebileceğim. Evet. O zaman bence taktiklere hemen başlayalım. Şimdi bir kere şunu anlamamız gerekiyor. Her ne olursa olsun bizlere en çok malzeme kazandıracak şey her zaman için petlerimiz olacak. Rainbow Coins'e ihtiyacımız olduğu için kullandığım bütün petlere Rainbow Coins beş enchant'ını geçirdim. Gerçekten zor oldu. Yani bayağı zor oldu. Yaklaşık altı saat kadar falan sürdü. Tabii böyle sürekli makine gibi tık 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 basamadığım için yani bir noktada insan yoruluyor. Toplamda altı saat içinde on tane pete Rainbow Coins beş enchant'ı basmayı başardım. Bu petler de Rich Cat olarak geçiyor. Yani kedi dünyasındaki son yumurtanın Legendary petleri. Bir önceki videoda paylaşımda sizlere bahsetmiştim. Legendary petler çok önemli diye. Çünkü bunlara enchant atabiliyoruz arkadaşlar. Yani mesela baktığımız zaman burada bir Mythical pet var. Onlar da Rainbow formunu bekliyor. Dark Matter atacağım bu videoda. Bunların maalesef enchant'ını değiştiremiyoruz. Yani pet özellikleri nasılsa o şekilde kalıyor. Legendary petler öyle değil. İstediğimiz zaman Enchanted Forest'a gidip petlerin enchantlarını, yani özelliklerini değiştirebiliyoruz. İlla ki sen gidip de bu petleri Dark Matter yapın, bunları Rainbow Coins beş enchant atın demiyorum. Ama sahip olduğunuz en güçlü pet hangisi ise onları mutlaka Rainbow Coins enchant'ı atın. Dark Matter halinde olmasına gerek yok. Rainbow formunda bile bunlara enchant basabilirsiniz. Tabii ki ben hani maksimum performans alabilmek için Dark Matter Rich Cat'leri kullanıyorum. Birinci adım bu. Petler ve enchantları. İkinci adıma geçiyorum. Burada master'lar devreye giriyor. Malzeme kazancımızı artırabilmek için gerçekten bayağı önemli bir rol oynuyor. Ustalık puanlarını biz hani hep hardcore modu geçme mantığında ilerletiyorduk. Tabii ki aslında bu sadece hardcore modla alakalı bir şey değil. İnanılmaz bir şekilde arttırıyor bu master'lar. Mesela bu loot bag ustalığına bakalım. Seviye on beşte loot bag'ler yüz yirmi beş daha fazla coins kazandırıyor. otuz beşte daha iyi loot bag'ler çıkıyor. Seviye elliye getirdiğimiz zaman bu ustalığı loot bag'ler yüzde otuz beş daha fazla elmas kazandırıyor bize. Level yetmiş beşte mini giftler açıyor. Böyle mesela bu mini gift olarak geçiyor. Bir de şöyle dört köşeli birazcık daha büyük mini giftler var. Bunlardan da iksirler çıkıyor arkadaşlar. Bu da bayağı önemli. Yeni bir hesap kullanmama rağmen hala ve sürekli iksir kullanmama rağmen bayağı güzel bir şekilde biriktirmeye başladım ben dünden beri. Seviye doksan dokuza getirdiğimiz zaman bu loot bag ustalığını kırdığımız şeylerden iki katı daha fazla loot bag çıkma ihtimaline sahip oluyoruz falan. Deli dehşet şeyler kazandırabilecek bir ustalık aslında bu loot bag mastery. Yani bunu seviye doksan dokuz yapmak önemli. Aynı şekilde işte burada chest master'lar var. Hepsini tek tek size göstermeyeyim. Aynı şekilde burada işte chest master'ı var, crate master'ı var. Bunların hepsi bizlere hep bonus özellikler kazandırıyor işte. Vaults and Safe Mastery var. Mesela burada küçük kasa ve banka kasalarıyla alakalı bir ustalık var. Vaults dediği şey şu uzun olanlar. Safes dediği de bu küçük olanlar oluyor. Bakar mısınız yani bu farklı farklı seviyelerde yüzde altmış daha fazla ödül, yüzde yüz daha fazla ödül. İşte seviyeli daha fazla loot bag düşürme falan. Bir de bunlar ikisi birden hani böyle etkileşime geçiyor. Efsane şeyler oluyor mesela. Şu an görüyorsunuz. Yani sadece burada beş dakikadır takılıyorum aslında. Her taraf loot bag kaynıyor. Diğer malzemelerin masterlerini kendiniz inceleyebilirsiniz ve göreceksiniz. Hepsinde işte daha fazla ödül, daha fazla loot bag, daha hızlı kırma vesaire. Kısaca hızlı malzeme kasmanın ikinci adımı mastery yükseltip bunları doğru şekilde kullanmak olacak. Birinci adım kullandığımız petlerin gücü ve bunların enchantları. İkinci adım mastery'ler. Üçüncü adımsa nerede ve nasıl kasacağımız. Her tarafta denedim. Yani belki bir oyun açı yakalarım diye Axolotl Ocean'a başladım. Hani Rainbow Coins kazanabildiğimiz ilk yer Axolotl Okyanusu çünkü. Sonra Pixel World'e gittim. Bütün bölgelerde denedim. En son yine Cat World'e geldim. Kasma anlamında herhangi bir yerde bir oyun açığı bulunmuyor şimdilik. Ve en iyi verim alabildiğimiz yer tabii ki oyunun son dünyası Cat World oluyor. Zaten herhangi bir bug yok oyunda. Her zaman hani güncellemenin en son dünyasında en çok coins kazanırız. Cat World'de yine yapmamız gereken şey tabii ki en son bölgeye ulaşıp Cat Kingdom'da kasmak olacak. Petleri teker teker mi yollayacağız? Yoksa hepsini aynı anda kasaya mı yollayacağız? Ne bileyim işte büyük kasalara mı yollayacağız, küçüklere mi yollayacağız? Şimdi bu konulara gelelim. Bu arada artık şöyle girip bir şu loot bag'leri toplamak istiyorum. Ya bayağı birikti çünkü burada. Bakar mısın şu milyarlarca Rainbow Coins akıyor. Yani milyarlar. İşte loot bag'lerin önemi burada. <laughs> Yani toplamda kaç milyar coins kazanacağız loot bag'lerden hep beraber görelim. Ve yani bunu sizlerle muhabbet ederken yaptım bunu. Hani öyle odaklanıp da göndermedim petleri. Bayağı bir iksirler geliyor. Arada tabii bu arada şeyler kırıldı.
Ya en son milyarları geçmiştik zaten. Çok fazla loot bag olunca oyun kasıyor. Bir sürü iksir geldi. Bak şimdi mesela buradan da iksir gelecek. Şurada yine <laughs> yani kalmış loot bag'ler. Onları bir toparlayalım. Baksana şu şelalenin altına falan atıyor. Toplamadan önce şuradaki toplam coins miktarına keşke baksaymışım. Bakmadım. Ama siz hani videoyu birazcık geri alıp görebilirsiniz rahatça. Şu mini giftleri de alalım buradan. Aa bak bak. <laughs> Güzel. Şimdi ben birkaç tane deneme yaptım. Hatta birkaç tane bir sürü deneme yaptım. Kullanabileceğimiz iki farklı kasma taktiği var ve bunlar aynı kapıya çıkıyor aslında. Bizlere en iyi loot bag ve en iyi coins kastıracak şeyler uzun kasalar oluyor arkadaşlar. Küçük safe'lerde denedim. Yani bunlar da fena değil aslında ama işte mesela şunu iki tane pet yolladım. Değiştirdim, bir tane pet yolladım. Ne bileyim üç tane pet birden işte şuraya yolladım, buna bir pet yolladım falan. Yani petleri de dağıttım. İşte birer birer yolladım, ikişer yolladım, üçer yolladım. Emin olabilirsiniz her şeyi denedim. Ve sonunda gördüğüm şey beni birazcık da şaşırttı aslında. Normalde bu zamana kadar bütün güncellemelerde yaptığım taktik şuydu. Uzun kasalara veya büyük sandıklara birer tane pet yollayıp şöyle hatta hepsini dağıtıyorum şimdi. Autoclicker'ımı açıp burada böyle bekliyordum. İşte malzemeler düştükten sonra gelip böyle topluyordum bunları. Yani bu şekilde petleri tek tek yolladığımızda bakar mısınız canları neredeyse hiç oynamıyor. Burada mesela şu Rich Cat bütün gün kassa kasar sanki öyle yani. Bu taktiği uygulamanızı pek fazla önermiyorum. Aa bu ne ya? Bu neydi abi? İlk defa böyle bir şey gördüm ha. Yani yine garip garip şeyler oluyor da neyse. Umarım sizlere birazdan göstereceğim şu oyun açığını fixlememişlerdir ya. Neyse petleri tek tek dağıtmanızı hiç önermiyorum. Onun yerine abi bütün petleri tek bir kasaya yollayarak deli dehşet coins kazanabiliriz. Ayrıca tabii çok daha kısa bir süre içerisinde bu kasayı patlattığımız için sunucu resetlense falan bile bir kaybımız olmayacak. Bak gelen loot bag'leri görüyor musun? Abi efsane ya. Gelen miktarlar zaten inanılmaz. Vuruş başına milyarlar kazanıyoruz. Şimdi bak bir daha patlayacak loot bag'ler. Hemen şuradaki kasayı yollayacağım petleri abi. İnanılmaz gerçekten. Yani milyarlar ya. Bir saat içinde otuz milyara yakın Rainbow Coins kazanabilirsiniz arkadaşlar bu yöntemle. Eğer oyunun başında olamayacaksak, A F K kasacaksak da bu sefer petleri büyük kasaya yolluyoruz ve autoclicker yardımıyla burada kasmaya devam edebiliyoruz oyunda değilken bile. Vuruş başına kadar gelecek hep beraber. Onu da bir görelim. bir nokta altmış beş milyar geldi. Kasayı kırmak zaman alıyor ve patlattığımız loot bag'ler de az olduğu için, yani uzun kasalara göre az olduğu için bir saat kasıp iki yöntemi birbiriyle kıyasladığımız zaman uzun kasaların çok daha fazla coins kazandırdığını görebiliyoruz. Yani ben test ettim ve gördüm. Evet, böylece makine gibi malzeme kasma taktiğinin mantığını sizlere göstermiş oldum. Umarım sizlere göstereceğim loot bag bug'ını düzeltmemişlerdir. Minik bir aksiyon yapacağız. Yani direkt gidip de bu loot bag'leri tak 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 açmayacağım ben burada. Zaten sizlere o yüzden videonun sonuna kadar izleyin dedim. Ya yoksa direkt hani böyle pat diye açacak olsak söylerdim yani. Uğraştırma gibi bir niyetim yok size. Neyse şöyle bir süreyi bekleyelim. Bir yandan da petler kasmaya burada devam etsin. yirmi altı dakika sonra tekrardan karşınızda olacağım. Evet, böylece giftler teker teker açılmaya başladı. Hiçbirini tabii ki ellemedim ama hepsinin kilidinin açılmasını beklemeyeceğim. Çünkü sunucular sürekli kapatılıp tekrardan açılıyor. Yani oyunda değişiklik yapıyorlar. O yüzden artık ben önce şu oyun bug'ına geçmek istiyorum. Umarım hala daha duruyordur. Şimdi öncelikle şunu yapıyoruz. Envantere bir tane hardcore pet almam gerekiyor benim. Artık normal dünyada hardcore petleri işe yaramadığı için bunları bankaya atmıştım. Huge petleri de ben marketten aldım. En iyileri tak dediğimiz zaman zaten bunlar direkt olarak takıma giriyor. Hemen şuradan Void'e geri dönelim. Giftleri henüz daha hala açmıyorum. Hardcore moda geçmemiz gerekiyor çünkü. Lütfen hala daha şu bug çalışıyor olsun ya. Tamam, hardcore moda geçiş yaptık. Petleri çıkardım. Şimdi tekrar enleri taklayacağım. Bu sefer farklı petler girecek takıma.
Mesela bak bu hardcore pet'i girdi. Yanına bir tane Scary Corgi geldi. yüz doksan T L'lik bu helikopter cat mesela giremedi takıma. Giftleri burada yine açmayacağız. Hiçbir şey değiştirmeden şimdi hemen normal moda geçiş yapıyoruz. Güzel, normal moda geri geldik. Petlerde hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi giftleri açmaya başlıyorum hemen. İyi ki gelsin şöyle. Teker teker açacağım. on bir trilyon altı yüz kırk dokuz bin Rainbow Coins var. Hadi artık bir tane Rainbow Coins gelsin şuradan. Ve gördüğünüz gibi üç trilyon dört trilyon Rainbow Coins geldi. Bir sonraki hediye açıyorum. Demek ki bug hala çalışıyor. Oyun açığı hala etkin. Oh be, gitmemiş. Şöyle toplayalım mesela. Bak buradan da Rainbow Coins gelecek. bir nokta elli sekiz trilyon. Sırayla şunları şöyle bir açalım. Teker teker açalım da hepsi çünkü patlıyor, dağılıyor ya. Yine trilyonlarca Rainbow Coins geldi. Buradan da gelecek. Bakar mısın abi, yirmi trilyona çıktı hiçbir şey yapmadan. Redeem'e tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. Gelin buraya. Oo baksana ya ya şimdi bak buradan da gelecek yine. Trilyonlarca Rainbow Coins işte bu şekilde çok rahat kazanabiliyoruz. Şunları da hemen bir toplayalım. Bu gift'ten iksir gelecek. yirmi sekiz trilyon oldu. Kullandığım Hardcore Pixel Demon'ın tabii ki gücünü bayağı bir arttırıyor. Huge petler aynı güce sahip olduğu için aslında işe yarıyor bu taktikte. Yani eğer hiç huge pet yoksa bile sadece hardcore petleriyle yine bu loot bag'lerden trilyonlarca Rainbow Coins kazanabiliriz. Hani bende olmadığı için, ben sadece bir tane hardcore pet olduğu için o yüzden aldım aslında bu huge petleri. Sizlerle bir an önce bu taktiği paylaşmak istedim. Hani vakit kaybetmemek gerekiyor. Yavaş yavaş çünkü bu yöntem yaygınlaşmaya başladı. Minik bir güncelleme ile çok rahat bir şekilde kapatabilirler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Verdiğim taktikler kesin işe yarayacak zaten, bunu biliyorum. Oyun içinde dediğim gibi bir an önce yapmaya çalışın çünkü oyundan kaldırılabilir. Oyun yapımcıları bunu illaki engelleyecektir bir noktada. Kanala abone olup zile basıp bir de bildirimlerden tümünü açarsanız çok sevinirim. Ayrıca sizlerden bu video için de şöyle güzel bir beğeni yağmuru istiyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. yirmi bin abone olmamıza da çok az kaldı. Bu yüzden binlerce kez teşekkür ederim hepinize. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.